Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir nüfus defteri çözeceğiz. Çözeceğimiz nüfus defterinin kodu 3586. Nevşehir yöresine ait merkez mahallelerinden. Der Mahalleyi Bey. İlk kişi Katibi Vakfı Şerif Mustafa Bey, Veledi İbrahim Bey, Kırca Sakallı Sin 55. Bir yere gitmiş. Reft B Asitane Fi 25 C sene 51, yani 1251'de gitmiş. Fevt olmuş ama bu fevt tarihi de kaydedilmemiş. Oğulları İbrahim Bey yaşı 19, Ahmet Bey Sabi 9. Reft mean minhü, yani babaları ile beraber gitmişler demek. Reft mean minhü. Reft bu dahi de diyebilir. Bu şekilde de yazabilir. İkinci hane Kuşçu Kara Salihoğlu Hacı Halil Kumral Sakallı Sin 61. Fukara bir kişi Darcelin oğlu İbrahim Kırca Sakallı Sin 35. Darcelin şeklinde okunabilecek bir kelime. Oğulları İsmail Emret 15, Hüseyin Sabi 5, Ali Sabi 1. Amele olan bir kişi Gül Ahmet oğlu Ahmet Tıraş 31. Karındaşı Hüseyin Tıraş 25. Rençber olan bir kişi Deli İmam oğlu Emin Kara Sakallı Sin 31. Oğulları İbrahim Emret 11, Mustafa Sabi 9, Ahmet Sabi 5, Hüseyin Sabi 3. Çizgili şekilde olan bir nüfus defteri bu. Çizgilerin altında tamamen bir aile yazmakta. Çizgilerin üstünde kişilerin mesleği yazmakta, amele gibi. Karapınarlı Hacı Hasan oğlu Süleyman Kumral Sakallı Sin 31. Oğulları Ahmet Sabi 2, Mehmet Sabi 1. Sin yazmıyor ama ağız alışkanlığı gereği söylüyoruz. Amele olan bir kişi Kalaycı damadı Kürt Yusuf Karabıyıklı Sin 35. Bu hane yine ekçik kör bir yere nakildir. Muhtemelen başka bir yere nakil olmuş bu hanesiyle beraber bunu kaydetmiş ama tam da okunmuyor yazısı.
Rençber olan bir kişi Dağlıoğlu Ali Kırsakallı Sin 41. Oğulları Mehmet Emred 11, Ömer 7, Ahmet 2, Ahmet fevt olmuş. Karındaşı Bekir fukara imiş, Kırsakallı 31. Yeğenleri Abdullah Emred 11, Ahmet Sabi 5. 9. hane rençber bir kişi Çerçioğlu Hüseyin Emred 11. Şab Emred'in kısaltılmışı yani Emred. Tüccar Küreli Hacı Efendi Aksakallı Sin 71. Torunu Mustafa Sabi 5. Bakkal olan bir kişi Bıyıkoğlu Halil Kırsakallı 35. Oğulları İbrahim Sabi 5, Mehmet Sabi 3. Bu 9'a da benziyor. 9 da olabilir tabi. İbrahim'in yaşı tam 9'a daha çok benziyor. Evet, şurada çıkıntısı var. İbrahim Sabi 9. Bahçıvan olan bir kişi Dülger Mehmetoğlu Halil Tıraş 35. Oğlu Ali Sabi 3. Karındaşı Mehmet Bakkalmış Tıraş 25. Yeğeni İsmail Sabi 1. Rençber olan bir kişi Arapoğlu Mehmet Kırca Sakallı 55. Oğulları Mehmet Emin askerdeymiş Tıraş 31. Musa Emred 15, İbrahim Sabi 2, Mehmet Sabi 1. Kürekçi olan bir kişi Kemik Kıran oğlu Hüseyin Kırsakallı 45. Oğulları İbrahim Fukara Tıraş 21, Mehmet Emred 11, Ahmet Sabi 7, Mustafa Sabi 3. 15 numaralı hane ekmekçi bir kişi Herekoğlu Halil Kırca Sakallı 51 yaşında fevt olmuş. Oğulları İsmail Tıraş 21, Mehmet Emret 19. İkisine de bu dahi yazılmış. Yani babalar gibi ekmekçiymişler bunlar. Mehmet Sabi 5, Ali Sabi 1.
Yine rençber bir kişi Herekoğlu Bekir Aksakallı 61 yaşında fevt olmuş. Oğulları Ali Emret 19, Mehmet Emret 15. 17 numaralı hane asker Arapoğlu Halil İbrahim, Araboğlu Halil İbrahim tıraş 21. Karındaşı Mehmet Sabi 9. 9 ile 5'i birbirine benzer yazmış bu katip. 5 de olabilir, 9'da ama 9'a daha çok benziyor. Rençber bir kişi Karaoğlan oğlu Osman tıraş 31. Oğlu Osman Sabi 3. İmamı Kariye Hamza oğlu Osman Kırsakallı 41. Bakkal olan bir kişi Kemik Kıran oğlu Mustafa Kumral Sakallı 41. Hoca-i mektep, mektep hocası bu kişi. Ali Yazıcı oğlu İbrahim Efendi Aksakallı sin 55. Oğulları sipahi olan oğlu Süleyman Kırsakallı 31, Mehmet Emred 15, Abdurrahman Emred 17, torunları Ali Sabi 5, Hüseyin Sabi 4, Ahmet Sabi 3, Yusuf Sabi 1. Bu Ali Yazıcıoğlu'nun soyadını ben Düzce defterlerinde de rastlamıştım. Rençber Kemik Kıranoğlu Süleyman Karasakallı 35. Oğlu Süleyman Sabi 2. Bakkal olan bir kişi Kuru Göllü Abdülkadir Karasakallı sin 55. Yine amele Hacı Eyyuboğlu Ömer Tıraş 21. Oğlu Mehmet Emin Sabi 1. Yine rençber bir kişi Emiroğlu Mehmet'in oğlu Ömer Kırsakallı 41. Emiroğlu Mehmet'in oğlu Ömer. Oğulları Ömer Emret 15, Ali Sabi 4, Mehmet Sabi 1. Kiracı bir kişi Kurugöllü Mustafa Kırca Sakallı 51. Oğulları asker olan Yusuf Tıraş 25, Hüseyin Tıraş 24, Ahmet Emret 15, Ali Sabi 5.
Yine rençber bir kişi Arapoğlu Abdullah, Kırca sakallı 51, Abdullah fevt olmuş. Oğlu Ali Sabi 7. Bu aşağıdaki kişiyi önce yazmışlar, sonra silmişler. Bu kişi Hasan Köse, oğlu Hüseyin Ağa, tıraş 51, Halep'te diyarı Ahar. Halep'teymiş, başka bir yerde. Oğlu Mehmet Emret 17. Katibi Vakfı Şerif Emin Bey, oğlu Abdullah Bey, Kırca sakallı 55. Oğlu Emin Emret 17. Rençber bir kişi Muhtedi Recep, tıraş 31, yani İslam dinine girmiş önceden. Tıraş 31, oğlu Mehmet Emret 15. Muhtedi yazmakta burada. Muhtedi. Tüccar bir kişi Çavuşoğlu Abdullah, Kırca sakallı 50 yaşında. Oğulları Süleyman Emret 15, Hüseyin Emret 13, Hasan Sabi 11. Rençber bir kişi yine 32. hane Türkmenoğlu İbrahim, Kara sakallı, tıraş 31, fevt olmuş. Duhancı yani tütüncü Arapoğlu Mehmet Aksakallı 71, oğlu Topal Mustafa 41. Yine fukara bir kişi Mazin oğlu Halil Aksakallı 71. Mazin, Mazın iki şekilde de okunabilir. Oğulları Ahmet tıraş 21, İbrahim Emret 15, Halil Sabi 1. Yine amele bir kişi İbişoğlu Hüseyin Kırca sakallı 45. Oğulları Veli Emret 16, Mehmet Emret 12. Bir oğlu daha olmuş, bu Benam. Diğeri Hasan. Tevellüt fi Gurre-i Sa sene 251. Diğeri Hasan. Tevellüt fi Gurre-i Sa sene 251. Yine berber bir kişi İbişoğlu Ahmet Kırca sakallı 51. Oğulları Hacı Mustafa tıraş 31 Deraliye'de, Ali Emret 13 Deraliye'de. İstanbul'daymış bu oğulları. Rençber bir kişi Emir Alioğlu Mehmet Karasakallı 45. Oğulları Ali Sabi 7, Mehmet Sabi 5, Ahmet Emin Sabi 1.
38. hane amele Kötü Bekir oğlu Mehmet Kırsakallı 31 fevt olmuş. Karındaşı Mustafa Emret 11. Kalaycı bir kişi Nazif oğlu Mehmet Kumral sakallı 35. Oğlu Mehmet Sabi 2. Rençber bir kişi Türkmen Mehmet oğlu Yakup Tıraş 31 fevt olmuş. Oğlu Mehmet Sabi 5, bu da fevt olmuş. Yine Duhancı Kön Mehmet'in Hasan Kumral sakallı 45. Oğlu Mehmet Sabi 11. Rençber bir kişi Nalçacı Süleyman Aksakallı 71. Yine oğlu Hafız Bekir Karasakallı 41. Bu da yine Nalçacıymış. Rençber bir kişi Köşkeroğlu Köşker Ahmet oğlu Ali Kırca sakallı 61. Oğlu İbrahim Tıraş 25 Amele. Üst taraftakiler kişilerin mesleğini ve gelir durumunu belli ediyor. Bu kişi bakkal. Halil Efendi torunu Ahmet Karasakallı 41. Karındaşı Halil Amele Bıyıklı 31. Yeğeni Mehmet Sabi 2. Mustafa Sabi 1. Fukara bir kişi Kele Derevi Süleyman Hoca Aksakallı 61. Kele Dere diye bir yerdenmiş bu kişi. Derevi. Yine sipahi tekaüdü yani emeklisi Tuzcuoğlu Mehmet Ağa Kırsakallı 51. Oğlu Mehmet Raşit Tıraş 35 fevt olmuş Mehmet Raşit. Yeğenleri Ahmet Sabi 11 talebe talip yani. İbrahim Sabi 7, bu da yine talip talebe yani. Der Aliye'de bir kişi varmış. Musa Bali oğlu Halil Bey Tıraş 25. Oğlu Musa Sabi 3. Veledi maneviyesi Mehmet Nuri Sabi 11 yani üvey oğlu Mehmet Sabi 1, Mehmet fevt olmuş. Veledi maneviye üvey oğlu demek.
Yine bakkal olan bir kişi Abdullahoğlu Halil İbrahim Aksakallı sin 61, oğlu Topal Ali Emret 13, Hızarcı Köşker Molla Ahmetoğlu Ahmet Karasakallı 41, oğlu Süleyman Emret 13, Rençber Abdullahoğlu Emektar Ahmet Kırca Sakallı 51, Amele bir kişi Türkmenoğlu Ali Kırsakallı 41. Yine kiracı Çulha Mahmut oğlu Mehmet Kırca Sakallı 61, oğlu Mahmut Emret 17. Değirmenci Sarı Süleyman oğlu Mehmet Aksakallı sin 68. Bu dahi değirmenci yani. Damadı Mehmet Kırsakallı 35. Dülger bir kişi. Dülger Hacı Ahmetoğlu Mehmet Kırsakallı 45. Oğulları Ali Emret 17, Ahmet Sabi 7, Mustafa Sabi 5, Mehmet Sabi 2. Fukara bir kişi Hasanoğlu Kamber Mehmet Karasakallı 41 fevt olmuş. Oğlu Dertli Mehmet Emret 16. Bakkal bir kişi yine Kapıcı Hafız İbrahim Aksakallı 75. Oğulları İbrahim Kırsakallı 31, Bakkalmış İbrahim, Osman Tıraş 27, torunları Mehmet Sabi 5, Hüseyin Sabi 3, Süleyman Sabi 1. Bu mahallede burada bitti. En sonunda istatistik: Tuana 52, Sabi 61, Müsin 39, toplam 152 kişiymiş. Nevşehir merkeze bağlı bir mahallemizdi. Burası Bey Mahallesi. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.